Hoş geldiniz. Bugün Aralık ayı burç yorumlarına göz atacağız. Hangi burç için aşk, kariyer ve sağlık alanlarında neler bekliyor? Yıldızlar sizlere neler söylüyor? Gelin birlikte keşfedelim. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aralık ayında Koç burçları için oldukça hareketli bir dönem olacak. Yılın son ayı size enerji ve motivasyon getiriyor. İş hayatınızda yeni fırsatlar yakalayabilir, kendinizi gösterebilirsiniz. Eğer bir projeye başlamak ya da bir iş değişikliği düşünüyorsanız, bu ay tam zamanı. Çevrenizdeki insanlarla işbirliği içinde olmak ve detaylara dikkat etmek size başarı getirebilir. Maddi olarak dengeli bir ay geçireceksiniz. Ama büyük harcamalardan kaçınmanızda fayda var. Aşk hayatında ise duygularınızın yoğun olduğu bir süreç olabilir. Mevcut ilişkinizde daha fazla empati kurmanız gerekebilir. Bekar koçlar için sosyal çevreden biriyle tanışma ihtimali yüksek. Özellikle ayın ikinci yarısında romantik etkiler artacak. Sağlık açısından enerjiniz yüksek. Ama dinlenmeyi ihmal etmeyin. Düzenli uyku ve stres yönetimi bu ay sizin için çok önemli. Sosyal hayatınız da hareketli olacak. Arkadaş çevrenizle keyifli zamanlar geçirebilir ve uzun zamandır görmediğiniz insanlarla tekrar bir araya gelebilirsiniz. Aralık ayını hem iş hem de özel hayatınızda dengeyi bulmaya odaklanarak geçirmelisiniz. Aralık ayında boğa burçları için sakinlik ve kararlılık ön planda olacak. Bu ay boyunca hayatınızda denge kurmak ve geleceğe yönelik sağlam adımlar atmak isteyebilirsiniz. İş hayatınızda bazı projelerinizin sonuçlarını alabilir veya yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Özellikle maddi konularda daha dikkatli ve planlı olmanız gerekiyor. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak birikim yapma fırsatını değerlendirebilirsiniz. Aşk hayatında ise sıcak ve sevgi dolu bir dönem sizi bekliyor. İlişkiniz varsa partnerinizle daha derin bir bağ kurabilir. İlişkinizi bir sonraki seviyeye taşıyabilirsiniz. Bekar boğalar için ise ayın ortalarında sürpriz tanışmalar yaşanabilir. Sosyal çevrenizde romantik bir etkileşim olması muhtemel. Sağlık açısından kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Ancak beslenmenize ve uyku düzeninize dikkat etmelisiniz. Ruhsal olarak rahatlamak için meditasyon ya da doğada zaman geçirmek size iyi gelecektir. Aralık ayını kendinizi yenileyerek ve daha huzurlu bir şekilde geçirebilirsiniz. Aralık ayı İkizler Burcu için hareketli ve sosyal bir dönem olacak. Bu ay, iletişim becerileriniz ve enerjiniz sayesinde hem iş hem de özel hayatınızda dikkat çekebilirsiniz. İş hayatında yeni fikirler ve projeler gündeme gelebilir. Ekip çalışmaları ve ortaklıklar bu dönemde önem kazanacak. Kararlar alırken dikkatli olmalı ve acele etmemelisiniz.
Detayları gözden kaçırmamak önemli. Aşk hayatında ise eğlenceli ve heyecanlı bir süreç sizi bekliyor. Mevcut bir ilişkiyi daha canlı hale getirebilir veya yeni biriyle tanışabilirsiniz. Sosyal ortamlarda tanışacağınız kişilerle keyifli sohbetler sizi mutlu edebilir. Özellikle ayın ikinci yarısında romantik fırsatlar artabilir. Sağlık açısından enerjinizi dengeli kullanmaya özen göstermelisiniz. Fazla yoğun bir tempoya girerseniz zihinsel yorgunluk yaşayabilirsiniz. Kısa molalar ve açık hava yürüyüşleri bu dönemde size iyi gelecektir. Genel olarak Aralık, İkizler burçları için hem yeni fırsatlar hem de sosyal bağlantılar açısından verimli bir ay olacak. Aralık ayı yengeç burçları için hem duygusal hem de manevi olarak yoğun bir dönem olabilir. Bu ay, sevdiklerinize daha fazla vakit ayırmak ve duygusal bağlarınızı güçlendirmek için fırsatlar sunuyor. Aile içindeki ilişkiler ön planda olacak. Özellikle bir araya gelmek ve geçmiş konuları çözmek için iyi bir zaman. Ayrıca, kariyer alanında sorumluluklarınız artabilir. Daha fazla düzen ve disiplinle çalışmanız gerekebilir. Ancak emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Aşk hayatında ise romantik anlar yaşayabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha derin bağlar kurabilirsiniz. Bekar yengeçler için ayın ortaları yeni tanışmalara açık bir dönem olabilir. Özellikle sosyal çevrenizde veya iş ortamında biriyle yakınlaşmanız mümkün. Sağlık açısından Aralık ayında kendinizi yorgun hissetme ihtimaliniz var. Ruhsal ve fiziksel olarak dinlenmeye önem verin. Meditasyon, yoga veya sakin bir tatil size iyi gelebilir. Ayrıca bağışıklık sisteminizi güçlü tutmak için beslenmenize özen göstermelisiniz. Genel olarak bu ay, yengeç burçları için hem duygusal hem de manevi büyüme açısından zengin bir zaman olacak. Aralık ayı, Aslan burçları için yaratıcı enerjinin ve kendini ifade etmenin ön planda olduğu bir dönem olacak. Bu ay, hem iş hem de sosyal hayatınızda dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Kariyerinizde daha iddialı projelere imza atmak ve liderlik özelliklerinizi sergilemek için fırsatlar çıkabilir. Eğer bir terfi ya da yeni bir iş fırsatı bekliyorsanız, Aralık ayı olumlu haberler getirebilir. Ancak, başarıya ulaşmak için detaylara dikkat etmeniz ve aceleci davranmamanız gerekiyor. Aşk hayatında ise hareketlilik söz konusu. Mevcut bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha samimi ve romantik anlar yaşayabilirsiniz. Bekar aslanlar için ise heyecan verici tanışmalar gündemde olabilir. Özellikle ayın sonlarına doğru sosyal etkinliklerde karşılaşacağınız kişilerle özel bağlar kurabilirsiniz. Sağlık açısından enerjiniz yüksek olacak. Ancak kendinizi fazla zorlamamaya dikkat etmelisiniz. Yoğun tempodan dolayı stres birikebilir.
Bu yüzden kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Spor ya da açık hava aktiviteleri bu dönemde size çok iyi gelecektir. Aralık, Aslan burçları için hem başarı hem de mutlulukla dolu bir ay olmaya aday. Aralık ayı, Başak burçları için düzen ve planlama odaklı bir dönem olacak. Bu ay, hayatınızda bir şeyleri yeniden yapılandırmak ve daha sağlam bir temel oluşturmak için mükemmel bir zaman. Özellikle iş hayatında detaycılığınız sayesinde birçok sorunu çözebilir ve önemli başarılar elde edebilirsiniz. Eğer uzun zamandır bekleyen bir proje ya da iş varsa, bu ay onunla ilgilenmek için doğru bir fırsat. Finansal anlamda ise bütçe planlaması yapmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önem kazanabilir. Aşk hayatında ise duygularınız daha derin ve yoğun olabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle geleceğe yönelik konular üzerine konuşabilirsiniz. Bekar başaklar için ise tanışmalar ve yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Özellikle ayın ortasından itibaren sosyal çevrenizden biriyle daha yakın bir bağ kurmanız mümkün. Sağlık açısından enerjinizi korumanız ve stresle başa çıkmanız önemli. Bu dönemde sağlıklı bir rutin oluşturmak size hem fiziksel hem de ruhsal olarak iyi gelecek. Doğru beslenme ve yeterli uykuya dikkat etmek, kendinizi zinde hissetmenize yardımcı olabilir. Aralık ayı, Başak burçları için hem yenilikler hem de denge kurma açısından verimli bir ay olacak. Aralık ayı, Terazi burçları için hem kişisel hem de profesyonel yaşamda denge arayışının ön planda olacağı bir dönem olacak. Bu ay, ilişkilerde ve sosyal çevrede önemli gelişmeler yaşanabilir. Ailenizle veya yakın arkadaşlarınızla daha fazla vakit geçirebilir. Kalabalık ortamlarda daha fazla zaman harcayabilirsiniz. Bu dönemde, başkalarıyla olan ilişkilerinizi derinleştirmek ve destek alabileceğiniz insanlarla bir araya gelmek faydalı olabilir. İş hayatında, işbirliği ve ekip çalışması çok daha önem kazanacak. Bu ay, başkalarına yardımcı olmak ve onların fikirlerine değer vermek, size önemli fırsatlar getirebilir. Yaratıcılığınız yüksek olacak. Bu yüzden projelerinize yenilikçi çözümler getirebilirsiniz. Ancak, her zamankinden daha fazla sabır ve azim göstermeniz gereken bir dönemdesiniz. Finansal anlamda ise, harcamalarınızı dengelemeli ve gereksiz risklerden kaçınmalısınız. Aşk hayatında, terazi burçları için romantizm dolu bir dönem olabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, duygusal bağlarınız daha da güçlenebilir. Bekar teraziler için ise sosyal çevrede yeni tanışmalar yaşanabilir. Özellikle ayın ikinci yarısında, duygusal açıdan daha açık ve samimi olacaksınız. Bu da size romantik fırsatlar sunabilir. Sağlık açısından, genel olarak iyi bir enerjiye sahip olacaksınız. Ancak stresten uzak durmak önemlidir. Kendinize vakit ayırarak rahatlamaya çalışın ve düzenli egzersiz yapmayı ihmal etmeyin. Aralık, terazi burçları için sosyal ve romantik açıdan zengin bir ay olacak. Aynı zamanda iş hayatında da başarılar elde edilebilir. Aralık ayı akrep burçları için dönüşüm ve yenilikler zamanı olacak. Bu ay, içsel dünyanıza yoğunlaşabilir. Geçmişten gelen sorunları çözme fırsatı bulabilirsiniz. Ruhsal olarak kendinizi keşfetme ve kişisel gelişim için önemli bir dönemdesiniz. Eski alışkanlıklarınızı bırakmak ve yeni bir yol çizmek için cesaret bulabilirsiniz. Eğer hayatınızda bir değişiklik yapmak istiyorsanız, Aralık bunun için harika bir fırsat. İş ve kariyer alanında ise, sabrınız ve azminiz sayesinde önemli adımlar atabilirsiniz. Çalışmalarınıza daha fazla odaklanabilir. Projelerinizde ilerleme kaydedebilirsiniz. Bu dönemde başarılarınızın karşılığını alabilir. İş arkadaşlarınızla daha sağlam ilişkiler kurabilirsiniz. Finansal anlamda ise dikkatli olmalısınız. Harcamalarınıza özen gösterin ve gereksiz risklerden kaçının. Aşk hayatında ise duygusal olarak derinleşme zamanı. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle aranızdaki bağ daha da güçlenebilir. Duygularınızı daha açık ifade edebilir. İlişkinizi bir üst seviyeye taşıyabilirsiniz. Bekar akrepler için ise, ayın ortasında romantik bir tanışma veya yeni bir ilişki fırsatı ortaya çıkabilir. Ancak, duygusal olarak kendinizi tam anlamıyla açmak için biraz zamana ihtiyacınız olabilir. Sağlık açısından ise, fiziksel enerjiniz yüksek olacak. Ancak, ruhsal ve zihinsel sağlığınıza özen göstermeniz önemli. Fazla stresten uzak durmak ve rahatlama tekniklerini uygulamak size iyi gelebilir. Genel olarak, Aralık ayı akrep burçları için kişisel dönüşüm, aşk ve kariyer açısından önemli fırsatlar sunacak. Aralık ayı yay burçları için macera ve keşif zamanı olabilir. Bu ay, hayatınızda yenilikler ve değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Özellikle iş ve kariyer alanında yeni fırsatlar veya projeler karşınıza çıkabilir. Kendinizi daha fazla gösterebileceğiniz, yaratıcı yanınızı ortaya koyabileceğiniz alanlarda başarı elde edebilirsiniz. Fakat, aceleci davranmamaya ve detaylara dikkat etmeye özen göstermelisiniz. Aşk hayatında ise, daha özgür ve heyecan verici bir dönemdesiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha fazla zaman geçirebilir. Birlikte yeni deneyimler keşfedebilirsiniz. Bekar yaylar için ise, sosyalleşmek ve yeni insanlarla tanışmak adına harika bir ay. Özellikle arkadaş çevreniz veya sosyal aktiviteler üzerinden tanışmalar olabilir. Sağlık açısından, fiziksel enerjiniz oldukça yüksek olacak. Ancak fazla yorulmamaya dikkat edin. Uzun süreli seyahatler veya keşifler yapmayı planlıyorsanız, vücudunuza dinlenme fırsatı verin. Ayrıca, zihinsel sağlığınıza da özen göstermelisiniz. Fazla stresten kaçınmak ve rahatlamayı ihmal etmemek önem kazanacak.
Genel olarak, Aralık ayı yay burçları için hem kişisel gelişim, hem de sosyal yaşamda yeniliklerin ve fırsatların olduğu bir dönem olacak. Aralık ayı Oğlak burçları için kariyer ve kişisel hedeflere odaklanma zamanı olacak. Bu dönemde iş hayatınızda daha fazla sorumluluk alabilir ve önemli projelerde liderlik rolü üstlenebilirsiniz. Planlarınızın ve hedeflerinizin somut bir şekilde gerçekleşmesi için çok çalışmanız gerekebilir. Ancak çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Eğer bir terfi veya yeni bir iş fırsatı bekliyorsanız, Aralık ayında bu konuda olumlu gelişmeler yaşanabilir. Aşk hayatında ise, Oğlak burçları daha sakin ve huzurlu bir döneme girebilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle birlikte geleceğe yönelik planlar yapabilir. Daha fazla vakit geçirebilirsiniz. Ancak, duygusal anlamda kendinizi tam olarak açmakta zorlanabilirsiniz. Bu yüzden sabırlı olmanız gerekebilir. Bekar oğlaklar için ise, tanışmalar olabilir. Ancak yeni bir ilişkiye başlamak için biraz daha zamana ihtiyacınız olabilir. Sağlık açısından, Aralık ayında enerjinizin yüksek olması bekleniyor. Ancak yine de aşırıya kaçmamak önemli. Kendinize zaman ayırarak zihinsel ve fiziksel sağlığınızı korumalısınız. Bu dönemde düzenli egzersiz yapmak ve yeterli uyku almak, genel sağlığınızı destekleyecek önemli faktörler olacak. Genel olarak, Aralık ayı Oğlak burçları için iş ve kariyerle ilgili büyük fırsatlar sunuyor. Ancak, duygusal anlamda dengeyi bulmak için zamana ihtiyacınız olabilir. Bu ayda, başarı ve huzur arasındaki dengeyi kurmak sizin için önemli olacak. Aralık ayı Kova burçları için değişim ve yenilik arayışının güçlü olduğu bir dönem olacak. Bu ay, kişisel gelişim ve özgürlük konularına odaklanabilirsiniz. Yeni fikirler ve projelerle ilgilenebilir. Hayal gücünüzü daha fazla kullanabilirsiniz. Kova burçları, genellikle yenilikçi ve özgün düşünceleriyle tanınır ve Aralık ayında da bu özellikleriniz ön plana çıkacak. Özellikle iş hayatında, farklı bakış açılarıyla yaklaşabileceğiniz fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yaratıcı projelerde kendinizi göstermek için güzel bir fırsat olabilir. Aşk hayatında ise, özgürlüğünüzü ön planda tutmak isteyebilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha fazla ortak noktada buluşmak ve ilişkinizi dengelemek önemli olacak. Duygusal anlamda derinleşmekte zorlanabilirsiniz. Ancak yine de ilişkinizi güçlendirmek için çaba harcayabilirsiniz. Bekar Kova burçları için sosyal çevrede yeni tanışmalar söz konusu olabilir. Sosyal etkinlikler ve arkadaş çevreniz üzerinden romantik bir bağlantı kurmanız mümkün. Sağlık açısından, Aralık ayında enerjiniz yüksek olabilir.
Ancak aşırıya kaçmamaya dikkat edin. Fiziksel ve zihinsel sağlığınızı dengelemek için yeterli dinlenmeye ve rahatlamaya özen gösterin. Egzersiz yaparak vücudunuzu dinç tutmak, aynı zamanda zihinsel sağlığınızı da olumlu yönde etkileyecektir. Genel olarak, Aralık ayı Kova burçları için yenilikler ve kişisel gelişim açısından önemli fırsatlar sunuyor. İş hayatında yaratıcı çözümler ve aşk hayatında daha özgür bir yaklaşım benimsemeniz bu dönemde size fayda sağlayabilir. Aralık ayı balık burçları için duygusal ve manevi bir dönemin habercisi olabilir. Bu ay, içsel dünyanıza daha çok odaklanabilir. Ruhsal anlamda kendinizi daha derinlemesine keşfetmek isteyebilirsiniz. Kendinizi ifade etme şekliniz değişebilir. Daha sezgisel ve empatik bir yaklaşım benimseyebilirsiniz. Kişisel gelişim ve ruhsal dinginlik arayışı bu dönemde ön planda olacak. Aşk hayatınızda ise, balık burçları için romantizm dolu bir dönem olabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha derin bağlar kurabilir. İlişkinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Duygusal olarak birbirinizi daha iyi anlayabileceğiniz bir döneme girebilirsiniz. Bekar balıklar için ise yeni tanışmalar olabilir. Ancak ilişkiniz konusunda biraz daha temkinli olmanızda fayda var. Kendi duygusal ihtiyaçlarınıza odaklanarak daha sağlıklı ilişkiler kurma zamanı. İş ve kariyer konusunda sezgilerinizin güçlü olacağı bir dönemdesiniz. Bu dönemde yaratıcı ve yenilikçi fikirler geliştirebilirsiniz. Fakat aceleci kararlar almaktan kaçının. Biraz daha beklemek ve durumları netleştirmek faydalı olabilir. Finansal anlamda dikkatli olmanız gereken bir zaman dilimi olabilir. Bütçenizi dengeleyerek ilerlemeniz gerekebilir. Sağlık açısından ise ruhsal dengeyi bulmak ön planda olacak. Meditasyon, yoga gibi rahatlatıcı aktiviteler yaparak stresle başa çıkabilir. Zihinsel ve duygusal sağlığınızı iyileştirebilirsiniz. Fiziksel sağlığınız da iyi olacak. Ancak ruhsal dinginliği sağlamak için zaman ayırmalısınız. Genel olarak, Aralık ayı balık burçları için duygusal derinlik, aşk ve ruhsal denge arayışının ön planda olduğu bir ay olacak. Hem kişisel hem de duygusal alanda kendinizi keşfedeceğiniz bir dönemdesiniz.